Tedbir takdiri bozmaz derler. Yani bunun İslami literatürde bir yeri var mı?
Kazayı mübrem, kazayı muallakla ilgili bir şey. Kazayı mübremse bir şey, kesinleşmiş bir kaza ise tedbir onu bozmaz. Tedbir takdiri bozmaz diyoruz bu anlamda. Takdir tedbiri bozar. Kazayı mübremse aldığınız hiçbir tedbirin faydası yok.
Bu kelam-ı kibar mıdır? Tedbir takdiri bozmaz ne demek?
Ama bu çok güzel bir söz, isabetli bir söz. Tedbir takdiri bozmaz, takdir tedbiri.
Ama tedbirsizliğe etmesin insanlar yani.
Hayır şöyle,
Tedbir takdiri bozmaz yani. Bilmiyoruz ki takdir nedir. Biz tedbirimizi alacağız.
tabii bu öyle. Biz meselenin bir anlamda teorisini konuşuyoruz şu anda.
Ama tedbiri hafife almamak lazım.
Yoksa tedbiri elden bırakmak anlamında değil bu. Şöyle, ben tedbir aldım, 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 aldım ama beklentim olmadı. Çünkü takdir tedbiri bozdu. Ha, bu demek değildir ki biz tedbirsiz davranalım, tedbiri elden bırakalım, düşman üstümüze hücum ediyor biz oturalım veya gerekli hazırlığı yapmayalım, donanımı almayalım.
Hepsi.
Böyle değil.
O sözün devamı da var hocam.
Ama
Tedbir takdiri bozmaz. Fakat tedbir vebali düşürür diye devamı var.
yani tedbiri elden bırakmak gibi bir şey değil o. Ona kapı açmıyor. Bu meselenin aslını ortaya koyan bir şey. Ha şu da var. Eğer mesele kazayı muallaksa aldığımız tedbir ona tesir eder. O tedbir dolayısıyla Cenab-ı Hakk'ın kazası tedbir aldığımız biçimde tecelli eder. Ama biz bilmiyoruz mübrem midir, muallak mıdır?